Merhaba değerli Anlat Patron seyircileri. Programımızın yeni bölümü için Niğde'nin Bor ilçesinden sizlere seslenmeye devam ediyoruz. Burada bir eğitim kurumu hizmeti veren Hüseyin Bey'in misafiriyiz. Kendisinden burayla ilgili bilgiler alacağız. Programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz Hüseyin Bey?
Ben Bor doğumluyum. Yaklaşık otuz yıldır dışarıda memur olarak çalıştım. Ee, son beş yıldır emekli olup buraya yerleştim. Memleketimize hizmet için bir eğitim kurumu açtık. Faydalı olduğumuza da kesinlikle inanıyorum. Ee, son beş yılda e, Niğde Fen, Borfen, Yunus Emre gibi nitelikli okullara öğrenci yerleştirdik. Bu sektör eğitim sektörü. Yani e, elimizden geldiği kadar biz de öğrenci olduk zamanında. E, zamanında asker eğittik, şimdi de öğrenci eğitiyoruz. E, iyi bir kadromuz var. E, kadromuza da güveniyoruz. Kesinlikle başarılı olacağımıza da inanıyorum ki olduk zaten. E, memleketimize bir hizmet veriyoruz. E, bunun karşılığında fazlasıyla aldık. E, Allah memleketimizden, insanlarından razı olsun. Bize güvendiler. Biz de güvenlerini boşa çıkarmadık. Dersten ziyade bir etkinlik yeri burası zaten. Kurs merkezi adı üstünde. Hızlı ve etkin okuma kursu veriyoruz. E, zamanı geliyor, e, voleybol oynatıyoruz, futbol oynatıyoruz. E, at çiftliğimiz var, ata binmeyi öğretiyoruz. E, pikniğe götürüyoruz, sinemaya götürüyoruz. Çeşitli etkinlikler yapıyoruz. E, halı sahada futbol dersi yap, yaptırıyoruz, izletiyoruz. E, ve kesinlikle velinin yapamadığı, çalışan velilerin yapamadığını biz burada öğrencilerimize yapıyoruz ve e, velilerimiz de memnun oluyor, öğrenciler de memnun oluyor. Diyelim öğrenci İngilizce dersini, ya yabancı bir dersi sevmiyor. Daha doğrusu öğretmenini sevmiyor. Buraya geliyor, öğretmeni seviyor, dersi seviyor, okulda da kesinlikle başarılı oluyor.
Hal böyle olunca sizin kadronuza da çok büyük bir iş düşüyor. Biraz kadronuza değinelim. Kaç kişisiniz, ne tarz niteliklere sahipler?
Şu anda e, altı öğretmenimiz ve diğer personelimizle beraber toplam sekiz kişiyiz. E, kadromuz gayet yeterli. Artı şu koronavirüsten dolayı ne olacağı belirsizlikler var ama inanın bütün tedbirleri alıyoruz. Ee, bizzat kendim dezenfekte ediyorum. Bizzat kendim. Günde iki kez sabah ve akşam öğrenci girişinde çıkışında bütün sınıflar dezenfekte ediliyor. Ee, eldiven maske kuralına kesinlikle uyuyoruz. Sosyal mesafeye kesinlikle uyuyoruz. Ee, başarılı olduğuma inanıyorum. Çocuklar evinde kalsa veya e, sokakta kalsa, gezse kesinlikle e, buraya gelmesi daha hayırlı, daha mantıklı. Orada virüs kapabilir ama burada virüs kapamaz. Çünkü biz elimizden gelen her türlü e, yapılabilecek her şeyi yapıyoruz yani.
Ben çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı. Seyircilerimize son olarak söylemek istedikleriniz varsa eğer onları da alıp röportajımızı sonlandıralım.
Problem yok, çözüm burada.